Evet arkadaşlar, şimdi ben başlamadan önce buraya ufak notlar aldım. Çizmek biraz zaman kaybı olduğu için. Şimdi bakın, kosinüs fonksiyonunun ilk katının bir fazlası fx fonksiyonu. Şimdi dedim ki 0 360 arasında bir inceleyelim. 0, 90, 180, 270 ve 360'da bakıyorum. Çünkü içerisi sadece x arkadaşlar. Bakmak basit diye. Şimdi x yerine 0 koyduğum zaman 2 çarpı cos 0, cos 0 1 olduğu için 2 kere 1'den 2, 1 fazlası 3, yani 0'da 3 değerini alacak. Bakın. Değil mi? 0'da 3 değerini aldı. Başka? Pi bölü 2'de 90'da cos 90 0'dır. 2 kere 0'dan 0, 1 fazlası 1. 90'da 1 değerini aldı. Burayı da bulabilirim aslında. Aynı soruda. Bakın şuradaki pi değerini de bulabilirim. Yani kaç radyan olduğunu bulabilirim. Nasıl bulabilirim? 2 cos x artı 1'i 0 eşitlerim. Buradan ne gelir? 2 cos x eşittir eksi 1 gelir. Buradan cos x eşittir ne gelir? Eksi 1 bölü 2 gelir. Şimdi kosinüs hangi değerde eksi 1 bölü 2 değerini alıyor? Hangi değerde eksi 1 bölü 2 değerini alıyor arkadaşlar? Kosinüs. Mesela cos 60 1 bölü 2'dir. 180'e tamamlayan hangi değer alır? 90 ile 180 arasındaki 120 derece değil mi arkadaşlar? Yani buradaki x 120 derece olabilir. Bakın gerçekten de 90 ile 180 arasında değil mi? 120 derece ne yapıyor? 2 pi bölü 3 yapıyor mesela. Burası da bulunabilir aslında. Yani 2 pi bölü 3 radyandır. Sıfırla devam. Tamam. Evet. Aynı şekilde burada da bulunabilir. Burası da bulunabilir tekrar. Evet. Devam ettiğimiz zaman bu şekilde grafiğimiz bu olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yerleştiriyorum yani yerlerine. Başka bir şey yapmıyorum. 180'de eksi 1 oluyor. Geçtiği noktada işaretliyorum ve buradan bir eğri geçiriyorum. İşte o da bizim grafiğimiz olmuş oluyor. Bu şekil kendisini sonsuza kadar tekrar edecektir arkadaşlar. Burada bonus olarak ne var arkadaşlar burada? Kosinüs fonksiyonundan bahsedilir belki. Kosinüs fonksiyonu biliyorsunuz bir çift fonksiyondur. Yani y eksenine göre simetrik olacaktır. Bir Desmos'a çizdirelim.
Evet. Gördüğünüz gibi sürekli kendisi tekrar ediyor. 0'a 3'ten geçmiş. 2 pi bölü 3'e 0. Az evvel demiştim. Nasıl bulunduğunu söylemiştim. Buraya bakalım. Pi'ye eksi 1. 4 pi bölü 3'e 0. Burası bulunabilirdi. Bulmadık ama bunu aynı şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Hatta 2 pi ekleyerek üzerine 2 pi ekleyerek orayı bulabilirim. Bakın. 2 pi bölü 3 ya. Özür dilerim. 2 pi bölü 3 değil. Başka hangi değerde eksi 1 bölü 2 değerini alır? Kosinüs. Kaçta alır arkadaşlar? 240'ta alır değil mi? 240'ta mı alır? Evet. Kosinüs 60'ta 1 bölü 2 idi. 180 eklediğim zaman bir şey değişmez. Yine 1 bölü 2'dir ama 3. bölge olduğu için değil mi? Eksi 1 bölü 2. Gerçekten de bakın 240 derece yani 4 pi bölü 3 mü yapıyor? Yani şurada sıfırlandığı yerdeki tekrar şu radyan, yani maviyle gösterdiğim ne olması lazım? Bu sefer 4 pi bölü 3 olması lazım. Evet. Tekrar grafiğimize geri dönelim. Yani birincinin çözümü bu arkadaşlar. Basitçe. Evet, buna bakalım. Sinüs 3x fonksiyonun grafiği. Periyodumuz 120 derece. Tamam. Gerçekten de öyle olur arkadaşlar. Bu aslında periyot mecburen böyle oluyor bakın. X 0 olduğunda sonuç 0. X 30 olduğunda 30 olduğunda sonuç sin 90'dan 1. 60 olduğunda 0, 90 olduğunda eksi 1, 120 olduğunda tekrar 0. Buralardan bir eğri geçirdiğim zaman mecburen periyot 120 derece olmuş oluyor. Bak 120 derecede kendisini tekrar ediyor. Evet. Unutmayın, değer olarak değil konum olarak da kendisi tekrar etmesi lazımdır. Böyle gösteriyordum, hatırladınız mı? Teğetlerle birbirini tekrar ettiğini şekli. Burada derse tam değinemedim. Şuna değinmem belki iyi olabilir. Mesela sinüs 3x sinüs 3x eşittir 0 olsun. Yani sinüs, bu ifadenin 0 aldığı değerlere bakalım. Hangi değerde 0? İlk olarak x'in 0 oldu. X'in 0 olduğu değer. X'in 0 olduğu değerde 0. Periyodum ne? 120. Bakın 120 derece sonra tekrar 0 olacaktır. Gerçekten de bakın 0'da 0, 120 derece sonra yani burada tekrar 0 olmuş oluyor. Ya da 30'da 1 mesela. Yani pi bölü 6'da 1. 120 derece sonra tekrar 1 olacaktır gibi düşünebiliriz.
Biz biraz uğraştıracak arkadaşlar. Çok da uğraştırmaz ama o biraz uğraştırabilir. Yapalım. Şimdi fx fonksiyonunun bu değil mi arkadaşlar? Şimdi şu, ben belki bu yöntemi kullansak daha iyiydi. Şimdi bu ifadeyi 0 eşitliyorum. Adım 1 diyelim. 2 çarpı sinüs 2x artı pi bölü 6 artı 1 ifadesini 0 eşitliyorum. Artı 1'i karşıya atıyorum. Eksi 1 olarak geçer. Yani şu olur. Sinüs 2x artı 2x artı pi bölü 6 ifadesi ne eşit olur? Eksi 1 bölü 2'ye. Eksi 1 bölü 2'ye. Peki. Burada soru şu. Sinüs kaç eksi 1 bölü 2'ye eşittir? Bakalım. Birinci bölgede pozitif zaten sinüs değerleri. İkinci bölgede yine pozitif. Üçüncü bölgede negatif değerini alıyor. 210 derecede galiba değil mi? Yani mesela şurası 210 derece olabilir. O zaman şöyle bir şey yapalım. 2x artı pi bölü 6 eşittir ne olabilir mesela? 210 derece olabilir. Buradan 210 derece, bu pi bölü 6 30 derece olduğu için at onu karşıya. X 30, 180. Yani buradan x ne gelir? 90 derece. Bu şu demektir. X 90 dereceyken ve şimdi periyodu bulacağım. 90 dereceyken ve periyodu bulduktan sonra o periyot kadar ilerlediğimde ya da periyot kadar azaldığımda sonuçta her zaman sonuç ne olacaktır? 0 olacaktır. O zaman şurada bir periyoda karar verelim. T eşittir diyorum. T eşittir diyorum. 2pi bölü mutlak değer içinde 2. Buradan ne geldi? Pi. Yani 180 derece. Periyodum pi yani 180 derece. 90'da 0 olacaktır. 180 fazlası mesela 270 yine grafikte 0 olacaktır sonuç. Peki. Başka? 2 çarpı sinüs 2x artı pi bölü 6. Başka ne biliyoruz? Sinüsün şöyle yapalım. Şimdi eksenleri kestiği noktaları karar vereceğim. Karar verebilirim bu sayede. Başka ne yapabiliriz? Sinüsün alabileceği en büyük değer nedir? Artı 1'dir değil mi? Yani alabileceği en büyük değer artı 1'dir sinüsün alacağı. O zaman içindeki şu değeri, şunu Ne yapabilirim? En büyük değer artı 1 kaçta alıyor mesela? Sinüs en küçük 90'da alıyor değil mi? O zaman bir yazalım onu. 2x artı pi bölü 6'yı bir 90 eşitleyelim bakalım. 90 derece. Acaba x burada kaç olması gerekiyor? Pi bölü 6 30 derece. At karşıya 60 derece. Buradan x ne gelir? 2'ye böldüğüm zaman 30 derece. Yani 30 derecede ne olmuş oluyor? Sinüs en büyük değerini yani 1'i almış oluyor. O zaman ne olmuş olur? Bak o zaman ne olmuş olur? X eşit 30 derece için artık sin 90 oldu ya burası. 1 oldu. Yani fx hangi değeri almış oluyor bu durumda? 3 değerini almış oluyor. 30 derecede mesela 3 değerini alacak. Evet. Burada da yorumum şuydu. Burada da fx hangi değeri alacak? 0 değerini alacak. Çünkü öyle karar vermiştim. Başlangıçta 0 eşitledim onu. Peki. Bu da burada dursun. Mesela başka 0'ı karar verdim. 90'a yani en büyük yapan değere de karar verdim. 90 derecede. Şimdi neye karar vereceğim? 2x artı pi bölü 6'yı yani sinüs en küçük değer yapan, eksi 1 yapan açı kim mesela? 270 derece değil mi? Sinüs 270 mesela nedir? Eksi 1'dir. O zaman 270 eşitleyelim. Buradan 30, 240, 2 eşittir 240 derece. Buradan x yerine gelecektir. 120 derece. 120 derecede ne olmuş oldu? Burası artık eksi 1 olmuş oldu. Sinüs 270'ten eksi 1 olmuş oldu. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2 artı 1 daha ne yapıyor? Eksi 1. Yani bu durumda fx'in değeri nedir? Eksi 1'dir. Şimdi bu ne demek? Bu ne demek? Bunları hemen grafiğe taşımaya çalışalım. Evet. X 90 dereceyken sonuç 0. Mesela bildiğim bir şey hemen yazıyorum. Pi bölü 2'deyken sonuç 0. Bu noktadan geçecek. Başka. 30 derecedeyken sonuç 3. Yani pi bölü 6'dayken pi bölü 6 biliyorsun bu daha erken. Şurada bir yerde diyelim. Pi bölü 6'dayken sonuç 3 oluyormuş. 3'ten daha büyük bir değer alamayacağı için burada bir ne yaşayacak o? Burada bir bükülme yaşayacak. Evet. Pi bölü 2'de 0 demiştik. Sonra 120 derecede Yani 2 pi bölü 3'te alabileceği en az değeri alacak. Yani eksi 1 alacak. Eksi 1 alacak. Peki. Başka ne diyebilirim? Neyi bulmadık arkadaşlar? 0'a baktım, 90'a, 90'da 270'e baktık. Peki içerisi 0 iken onu da bulalım arkadaşlar. X 0 iken acaba nereden geçiyor bakalım. X 0 olduğunda zihinden bulalım burayı. X 0 olduğunda 2 kere 0'dan 0 sin pi bölü 6 yani 1 sin 30 oluyor, 1 bölü 2 oluyor. 2 çarpı 1 bölü 2'den 2'ler sadeleşti 1, 1 artı 1'den 2. Yani 0'dayken de nereden geçecek? 2'den geçecek. O zaman şuralardan şöyle geçirelim. Geçirelim. Bu sandığımdan daha fazla uğraştırmış arkadaşlar. Noktalarımı işaretliyorum. Maviyle işaretleyelim. 0'a 2 demiştik. Pi bölü 6'da 3'ten. Efendim başka ne biliyordum? Pi bölü değil mi? 30 derecede 3'ten demiştik. Yani pi bölü 6 demek ki 30 derece. Başka? Pi bölü 2'de 0'da demiştik arkadaşlar. Bakın 90 derece olduğunda sonuç 0'dı. Yani pi bölü 2'de 0'dan geçecek. Başka? 2 pi bölü 3'te yani 120 derecede nereden geçiyormuş? Eksi 1'den geçiyormuş. Değil mi arkadaşlar? Bunlar hepsi benim için önemli noktalar. O zaman buranın burada ikisi arasında arttığını biliyorum. İkisi arasında artacak.
Sonra azalmaya başlayacak değil mi arkadaşlar? Yani şöyle bir şey olacak. Arttı, azaldı, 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 azaldı. Sonra tekrar burada artmaya başlayacak. Artacak falan. Şimdi grafiğimize göre nasıl olması lazım o zaman bakalım. Son Desmos'ta kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sıfıra nereden geçti? 0'a 2'den geçti 1. Başka. Burada nereden geçti? Pi bölü 6'ya nereden geçti? 3'ten geçti. Burada pi bölü 2'ye 0'dan pi bölü 2'ye 0 noktasından geçti. Burada ne yaptı arkadaşlar? 2 pi bölü 3'e eksi 1'den geçti. Evet. Şeklimiz sürekli kendisini tekrar edecek arkadaşlar bu sayede. Şimdi Desmos'a gelelim. Tekrar bir kontrol edelim. 2 çarpı sinüs 2x artı pi bölü 6 artı 1. Evet, bakalım tutuyor mu arkadaşlarım? 0'a 2 var. Pi bölü 6'ya 3 var. Pi bölü 2'ye 0 var. 2 pi bölü 3'e eksi 1 var. Hepsi elimizin altında var. Grafiği kendimiz oluşturduk. Bir kere de umarım kendiniz denersiniz. Diğer sorular çok seri bir şekilde geçeceğimiz için tim rahat arkadaşlar. Diğer sorular çok hızlı hızlı bitecek zaten şimdi. Burada değinmem gereken başka bir şey var. Aslında şöyle bir şey var. Mesela periyodu karar verdik ya, pi 180 derece. Bu şu demektir. Mesela burada sıfırda 2 arkadaşlar. 180 derece ilerlediğim zaman 180 derece ilerlediğim zaman tekrar nereden geçecek? 180 derece ilerlediğim zaman yani pi'de tekrar sonucun ne olması lazım? 2 olması lazım. Ben çizmeyeyim. Grafik çizilmişte göstereyim. Bakın. Evet. Bunu da gösteremedim. Belki şunu da gösterebilirim.
5 pi bölü 6'da 0. Pi daha gidelim. Tekrar 0 olacaktır. Yani 11 pi bölü 6'da tekrar 0 olması lazım. Bakın 11 pi bölü 6'da tekrar 0. Ya da işte eksi pi bölü 6'da 0. Pi daha gidelim. Yani 5 pi bölü 6'da 0 olması lazım. Bakın 5 pi bölü 6'da tekrar 0 gibi. Tamam mı? Periyot yani mantığımız çalışıyor. Evet, umarım iyi olmuştur arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı bunu yapalım. Tanjant olduğu için pi'den bakıyorum. Bunun periyodu pi bölü 2. Mutlak değer içindeki ama bir katkısı yok bize. Pi bölü 2. Bunun periyodu pi bölü 3. Pardon, o sinüs olduğu için 2pi'den bakıyorum. Yani 2 pi bölü 3. Derste bunu şöyle yapmıştık. Pi bölü 2 90 derecedir. 2 pi bölü 3 120 derecedir. Şimdi fx'in tekrar etmesi için öyle bir açı olması lazım ki hem 90'ın katı hem 120'nin katı olması lazım. O da en küçük bunu sağlayan sayı, yani ekok 90 120 ne yapar? 360 yapar. Yani fx fonksiyonu her 360 derece bir kendisini tekrar eder demektir bu. Anlaşıldı herhalde. Dolayısıyla esas periyodumuz nedir? 360'tır. Bitti. Ya da alternatif bir yöntem olarak hiç dereceye bulaşmadan şöyle yapabiliyorsunuz. Pi bölü 2 ile 2 pi bölü 3'ün ekoku şöyle bulunabilir. Yukarıların ekoku ekok pi 2 pi, aşağının ebobu ebob 2 3. Şimdi yukarı baktığım zaman pi ve 2 pi'nin ekoku zaten basitçe 2 pi. Aşağının ebobu basitçe 1. Sonuç 2 pi. Şimdi bakıyorsun gerçekten de 2 pi 360 derece ile aynı değil mi? Aynı. Bitti. Kolay arkadaşlarım. Pi bölü tanjant olduğu için pi'den bakıyorum. Pi bölü mutlak değer içinde eksi 6. Nedir sonuç? Pi bölü 6'dır. Unutma, periyot t ile gösteriliyor. Evet. Tanjant 2x'in periyodu pi bölü mutlak değer içinde 2'den pi bölü 2'dir. Kotanjant x bölü 2'nin periyodu pi bölü x'in önünde ne var? Gizli bir 1 bölü 2 var. Unutma. Yani bu x bölü 2 demek 1 bölü 2 çarpı x demek değil midir? Önünde 1 bölü 2 var yani. O zaman pi bölü mutlak değer içinde 1 bölü 2. 1 bölü 2 zaten pozitiftir. Yukarı taklatarak çıkacak. Ne olacak? 2 pi olmuş olacak. Yani buradaki t pi bölü 2 iken buradaki t değerimse 2 pi'dir. Evet. Bunlar kolay sorular arkadaşlar.
Bunun hiçbir önemi yok. Bunun hiçbir önemi yok. Sadece bunun önemi var. 2pi'den bakıyorum kosinüs olduğu için 2pi bölü mutlak değer içinde 2. Mutlak değer içinde zaten artı 2'dir. Yani biliyorsunuz hep pozitif çıkacak. Eksi de olsa pozitif çıkacak zaten. 2pi bölü 2'den sonuç pi. Bunun periyodu pi'dir. Evet. Yine kolay soru. 2pi bölü 2'den mutlak değer içinde 2. Sonuç pi. 2pi bölü mutlak değer içinde 3'ten sonuç 2pi bölü 3. Evet arkadaşlar. Bunlar böyleydi. Grafikler üzerine biraz durmak istedim. Farklı bir düşünce, farklı bir kazanım olduğunu düşünüyorum. Umarım çok uzamamıştır. Çok da uzamamış. 22 dakika. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Üçüncü soruyu tekrar, isterseniz tekrar düşünebiliriz, tekrar bakabiliriz. Ben keyif aldım yaparken. Hadi hoşça kalın, iyi akşamlar.